Yalnız raporunuza mühür yaptırmayı unutmayın, sonra eczanede sorun yaşarsınız.
Tamam hocam. Bu pahalı ilaçların katkı payı bizim bütçemizi biraz zorluyor. Allah razı olsun sizden.
Ne demek? Rica ederim.
Sağ olun.
Doktor, iyi günler diliyorum.
Sağ olun hocam. Sağ olun.
Ne haber? Ne oldu?
Acayip bir şey oldu. Oh, hasta, komando.
Nedir?
Komadan çıktı.
Aa, ne yaptın?
Vallahi öyle. Hiçbir şey. Girdi çıktı.
Nasıl hiçbir şey? Bildiğin komando.
Hayır, işin enteresan tarafı nasıl girdi, nasıl çıktı ben de anlamadım.
Enteresan, İlginç. Tam senlik, yaşasın.
Yalnız şöyle bir durum var. İyileşti hasta.
Hı hı.
Yani taburcu etmem gerekiyor.
Edelim.
Abisi. Ağır abi. Aynı zamanda avukat. Aynı zamanda mafyöz.
Hı hı.
Eğer taburcu edersem beni mahvedecekmiş.
O ne demek ya? Tehdit mi etti seni?
Vallahi tehdit etti.
Ne demek ya? Öyle şey mi olur? Tehdit ne demek? Gidelim İpek'le konuşalım. Öyle şey olur mu ya?
Bırak doktor. Varsın onlar racon icabı tutuyorum zannetsinler. Zaten adamı bırakmaya niyetim yok. Benim işime gelir.
Ya doktor tehdit ettiler diyorsun. Ya adamın nasıl komadan çıktığını öğrenmek daha mı önemli şimdi?
Vallahi ben de bu vaka sıkıcı olacak diye korkuyordum.
Hocam kalan bütün tahliller temiz çıktı. Hasta gayet iyi durumda. Yani taburcu olabilir.
Biliyorum ama taburcu etmeyeceğim.
Neden hocam?
Nedeni belli olmayan bir komaya girdi ve nasıl olduğunu anlamadan çıktı diye. Ne dersin? Senin için yeterli mi?
Hocam komanın nedeni subdural hematomdu.
Hı? Cazip bir tanı. Seni ikna etmeye yeter ama beni değil.
Vallahi ben Emre'ye katılıyorum. Yani bence beynindeki kanı boşaltmalıyız. Gerçi bir aciliyet yok ama.
En azından belki Zeynep benimle aynı fikirdedir.
Hayır. Ben olsam hastayı taburcu ederdim.
Benimle aynı fikirde olmamanın nedeni...
Sizinle aynı fikirde olmamamın nedeni tıbbi görüşüm.
Peki. Herkesin görüşüne saygı duyuyorum ama hastayı taburcu etmiyoruz. Hepatit için seroloji ve otoimmün panelleri isteyelim.
Madem hasta olmayan hastamız kalıyor, o zaman ben bir kahve alacağım. İster misiniz?
Ben de seninle geliyorum.
Ben bu durumda gelmeyeyim ya.
Alalım mı sana da?
Yok, yok, yok. Teşekkür ederim sana.
Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.